Abdülhamit döneminde hiç toprak kaybedilmediği iddiası tarihi bir aldatmacadır. Abdülhamit gerçekten kıymetli ve önemli bir padişahtır. Döneminde yaptığı faydalı hizmetler de olmuştur. Ancak Abdülhamit döneminde hiç toprak kaybedilmediği iddiası doğru değildir. Diğer filmlerimizde de belgeleriyle ortaya koyduğumuz üzere Abdülhamit dönemi İngiliz derin devletinin Osmanlı'ya tam anlamıyla yerleştiği, Osmanlı'nın maddi ve manevi olarak çöktüğü bir dönemdir. Hiç toprak kaybedilmedi denilen Abdülhamit devrinde 33 yıl içinde kaybedilen toprak miktarı ise yaklaşık 1,5 milyon kilometre karedir. Tunus, Mısır, Somali, Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan, Kars, Ardahan, Batum, Teselya, Kıbrıs, Abdülhamit zamanında kaybedilen topraklardan bazılarıdır. Şimdi kronolojik sırayla Abdülhamit devrinde kaybettiğimiz 1,5 milyon kilometre kare topraklarımızı görelim. 1878 Berlin Anlaşması'yla Karadağ ve Sırbistan bağımsızlıklarını ilan etti. 1878 93 Rus Harbi sonucunda Bulgaristan, Almanya ve Avusturya Macaristan himayesinde özerk bir prenslik oldu. Bosna Hersek'e iç işlerinde bağımsızlık verildi. Sırbistan, Karadağ ve Romanya'nın sınırları genişletildi. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Rusya'ya verildi. Teselya Yunanistan'a bırakıldı. 1878 Bosna Hersek ve Yeni Pazar Avusturya tarafından işgal edildi. 1878 Rusya'ya karşı Osmanlı'yı koruyacağı gerekçesiyle Kıbrıs, Abdülhamit tarafından İngiltere'ye verildi. 12 Temmuz 1878'de Kıbrıs'a asker çıkaran İngilizler, Kıbrıs'taki Osmanlı bayrağını indirip yerine kendi bayraklarını çektiler. 1881 Tunus Fransa tarafından işgal edildi. Mersa Anlaşması'yla Tunus tamamen Fransa'nın idaresine girdi. 1882 İngiltere Mısır'ı işgal etti. 1884 Somali İngiltere'nin eline geçti. 1885 Habeş eyaleti İtalya tarafından işgal edildi. 1898 Girit'e özerklik verildi. 1899 Kuveyt'e özerklik verildi. 1908 Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. 1908 Bosna Hersek tamamen Avusturya'nın eline geçti. 1908 Girit Yunanistan'a katılma kararı aldı. Böylece hiç toprak verilmedi denilen Abdülhamit döneminde bugünkü Türkiye topraklarının neredeyse iki katı yaklaşık 1,5 milyon kilometre kare toprak kaybedilmiş oldu.